Tamam.
Başlayalım, zaten arada prova oluyor.
Buradan bir edit yapmak icap edecek.
Hazır.
Biz de hazırız.
Eyvah. Nasıl olacak o zaman?
Ceket de yıkılıyor, kabul edin. Kırmızı iyi oldu.
Tüm konuşmayı unuttum ya.
Gene mi olmadı? Tüh.
Yok yok, gerek yok. Yok yok.
Benim bir fotoğrafımı çekmek zorundasınız.
Ama stüdyo maşallah güzelmiş ya stüdyolar.
Bu kayıtları saklıyorsunuz değil mi?
Aynen de. Azıcık siz de beni idare edin azıcık yavaş.
Yok böyle böyle. Böyle. Böyle.
Özlem Hanım, biraz işçilik lazım burada.
Gözler zaten Japon gibi oldu.
Pardon ya. Baştan alabilir miyiz arkadaşlar?
Yeni baştan. Evet. Ama sesim bozuldu ya.
Evet.
Biz yanlış yazmışız yani. TRT'nin bir kusuru yok burada.
TRT'nin işi bugün zor.
Zahmetli işmiş arkadaşlar. Gerçekten kolaylıklar diliyorum size.
Yenilenebilir. Zor kelime yani. Söylemek zor kelime. Yenilenebilir. Atsınlar o bölümü ya. Yok.
Tamam. Tabii.
Montajda halledelim gerisini.
Ne yapacağız? Montaj yaparız.
20 saniye sizin olsun.
20 saniye.
Peki.
Bitti mi?
Hayırlı olsun.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.